Söyle İlhan.
Maraşlı, Behrem aradı. 2 saat içinde gelmezsen Mahur'u öldüreceğim diyor.
Ne diyorsun kardeş sen? Nasıl öldürecekmiş? Nerede başka?
Dikkatli ol Maraşlı. Benim yüzümden kardeşime bir şey olursa mahvolurum.
Ya ne dedi, ne dedi onu sen onu söyle bana.
Serginin etrafında polis falan görürsem karışmam dedi. 2 saatim var dedi.
Başka bir şey dedim peki? Buralarda mıymış yani?
Evet, orada birileri var. Kardeşimi çıkar oradan Maraşlı. Hemen çıkar onu oradan.
Tamam, tamam kapat hadi.
Efendim?
Abi sana bir sürprizim var.
Nedir?
Maraşlı burada.
Maraşlı mı orada? Kör istedi bir göz, Allah verdi iki. Savaş duydun mu?
Duydum.
Ne yapalım istersin?
Bir şey yapmayın şimdi. Benden haber bekleyin, haydi.
Tamamdır abi.
Maraşlı'nın orada olması bir sorun çıkarabilir.
Aksine bizim için avantaj. Dur bak ona neler yapacağım ben şimdi.
Oğlum şu çayı bir tazele.
Heh.
Ortağın mı?
Önemli olabilir.
E tabii canım. Ne de olsa ikinizin arasında özel bir ilişki.
Ne oluyor orada? Behram ne istiyor İlhan'dan?
Hemen teslim olmasını. Sergiye tuzak kurmuş.
Allah kahretsin. Sergiyi nereden biliyor bu herif?
Ne bileyim ben abi, adamın eli kolu uzun işte biliyorsun.
Bu hiç iyi olmadı.
Neden? İlhan mecburen teslim olmak zorunda kalacak. Mahur'un ölmesini göze alamaz herhalde. Maraşlı da yanlarındaymış.
Evet, biliyorum. Gerizekalı İlhan yollamış. Aklınca kardeşini koruyor.
Bence bizim için iyi bir fırsat olabilir. Yani Maraşlı'dan kurtulmak için.
Sakin ol Savaş. Amacımız intikam almak, katliam yapmak değil. O en kolayı.
Ne yapmamı istiyorsun? Behram pek benim lafımı dinleyecek bir tip değil.
Mahur'a bir zarar gelmesini önle yeter.
Kardeşine karşı bir zaafın olduğunu düşünmeye başladım.
Zaaf demeyelim. Başka planlarım var diyelim.
Tamam, elimden geleni yaparım.
Yap. Peki, ne zamandan beri oradasın sen?
Mahur Hanım iyi mi?
Evet. Evet. Maraşlı da yanında.
Onunla mı konuşuyordunuz?
Evet.
Mahur Hanım'ı çok seviyorum. Ona bir şey olursa çok üzülürüm Necati Bey.
En çok onu mu seviyorsun?
Sizi.
İlhan. Oğlum iyi misin? Ne oldu, kötü bir haber mi aldın?
Yok baba şey...
Ne oldu oğlum söyle. O adamlar mı aradı, peşinde olanlar?
İlhan, iyi misin?
İyi değil. Hem de hiç iyi değil.
Abi ne diyorsun?
Anlat kardeşim. Artık herkesin her şeyi bilme vakti geldi.
Şimdi hemen bana ne olup bittiğini anlatın, yoksa karışmam.
Baba. Savaş'la Ozan işbirliği yapıp beni kandırdı.
Anlamadım. Nasıl kandırdı?
Şirket için ortak arıyorduk.
Ee?
Üzerimizdeki borç yükünü alması için. Ozan da Katarlı bir yatırımcı buldum dedi.
Ee?
Meğer o yatırımcı Savaş'mış.
Anlamadım. Savaş benim şirketime ortak mı oldu?
Sadece ortak olmadı. Şirketin yönetimini de devraldı.
Aziz sakin ol.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum senin ağzından çıkanı kulağım duyuyor mu? Savaş benim şirketimi mi yönetiyor? Ben yanlış duyuyorum herhalde.
Doğru duydun.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır baba.
Ya ben buna inanmam. Ben buna inanmam.
Baba maalesef buna inanmak zorundasın.
Ama nasıl olabilir ki bu? Yönetimi devralmaları için çoğunluk hisselerine sahip olmaları gerekir.
Ozan'la Savaş işbirliği yapıp beni kandırdı. Son anda...
Nasıl kandırdı lan? Nasıl kandırdı? Bakkal dükkanı mı lan burası? Burası koskoca şirket.
Aziz, Aziz lütfen.
Duymuyor musun ne dediğini? Koskoca şirketi bitirmiş. Benim evimi basan, kızımı öldürmeye çalışan o herife vermiş şirketi. Oğlum sen nasıl bu kadar salak olabildin? Sen böyle bir şeyi nasıl yapabildin İlhan? Ben çıldıracağım. Çıldıracağım ben. Benim bütün emeğimi verdin öyle mi? Hem de Ömer'in oğluna. O aşağılık Ömer'in oğluna öyle mi?
Bilerek olmadı baba.
Nasıl bilerek olmadı lan?
Ozan son anda sözleşmeyi değiştirmiş. Ben böyle olmasını ister miydim?
Ben aklımı kaçıracağım. Ne zaman oldu bu? Nasıl oldu?
Epey zaman geçmiş. Hatta o kadar çok zaman geçmiş ki sevgili Savaş bizim uçaklarla uyuşturucu taşımaya bile başlamış.
Uyuşturucu mu?
Ne diyorsun lan sen? Ne uyuşturucusu İlhan? İlhan ne uyuşturucusu?
Tehdit ettiler beni. Engel olmaya çalıştım baba. Yemin ederim engel olmaya çalıştım.
Aziz! Aziz dur!
Dur, bırak.
Abi!
Sen karışma.
Aziz! Aziz yapma Aziz!
Senin Allah belanı versin.
Aziz! Aziz lütfen!
Allah belanı versin senin.
Aziz lütfen! Aziz!
Sana verdiğim emekler haram olsun.
Hastaneden yeni çıktın. Aziz kalbin lütfen! Lütfen gel. Gel İlhan.
Bitirdi şirketi. Biz bittik Firuzan.
Tamam düzelecek. Her şey düzelecek. Gel. Gel ilacını içelim Aziz lütfen. Lütfen.
Bırak.
Gel. Sakin ol.
Bırak.
Tamam geçecek. Geçecek. Hepsi geçecek.
Alo.
Alo Maraşlı.
Sen kimsin?
Behram ben, tanımadın mı?
Tanıdım, tanıdım. Tanıdım da ismini önden verip de adam yerine koymayayım dedim.
Biz seninle ne yapacağız be Maraşlı ha? Sürekli karşıma çıkıp duruyorsun. Hayır, bana kafayı taktıysan söyle bilelim.
Taktım, taktım. Ben zaten sizin gibilere doğuştan takığım. Memleket özelliği, ne yapacağım?
Ne o? Kahraman Maraş mı?
Hayır, Türkiye Cumhuriyeti. Bildin mi?
Maraşlı, belli. Sen vatansever bir adamsın. Ama burası dağ değil. Sen de artık asker değilsin. Bırak bu işlerin peşini. Kovalama.
O iş çoktan geçti itin soyu. Ben diyeceğim dedim.
Doğru söylüyorsun Maraşlı. Artık çok geç. Mesela sen İlhan'ı kurtarmasaydın kız kardeşinin başına bir şey gelmeyecekti. İlhan bana teslim olmazsa Mahur da, oradaki bütün o masum insancıklar da ölür.
Ne diyorsun lan sen? Bir hesabın varsa ben de göreceksin. Masum insanlardan da Mahur'dan da uzak duracaksın, anladın mı beni?
Neden? Bana ne masumlardan? Ben işime bakarım. Bana kazık atanın da soyunu sopunu kuruturum. Şimdi şu an sana bakan bir keskin nişancı var. Sana ve Mahur'a. İlhan'a teslim olması için 2 saat vermiştim ama vazgeçtim. 1 saatimiz var. Bir saat sonra bana gelmezse İlhan, oradaki herkes ölür.
Nasıl olacak o iş? Bir tane uzun namluyla mı yapacaksın?
Maraşlı, sen beni çok hafife alıyorsun. Hepsi bu da değil tabii. Arkadaşlar içeride bir yerlere patlayıcı koydu. Anlayacağın polis gelir ya da birileri kaçmaya çalışırsa orası kan gölüne döner.
Ulan Behram. Ulan Behram, bulacağım seni. Bulacağım, boğacağım seni, kıracağım boynunu, görürsün.
Maraşlı, oralar sana emanet. İlhan bir saat sonra benim yanımda olmazsa ölürsünüz. Ha, sakın Mahur'u kaçırayım falan demeyesin. Dışarıda keskin nişancı, içeride patlayıcı var. Bilmem anlatabildim mi?
Geç içeri. Geç içeri. Lan içeri geç, geç!
Ne yapıyor lan bu?
Geç içeri. Geç içeri. Geç şuraya! Ne oluyor? Lan geç şuraya! Geç şuraya! Geç! Geç!
Ne oluyor?
Mor, İkinci öğe kadar kimse dışarı çıkmayacak, anladın mı?
Ne oluyor? Neden?
Güven bana, dediğimi yap. Herkes sayısın! İn aşağı! Aşağı in! Aşağı in! Aşağı inin, haydi! Haydi, haydi bayan, haydi! Haydi sözümü dinleyin, haydi, haydi in aşağı.
Sen ya söyle ne istiyorsan yapalım.
Ya haydi, haydi güven bana, haydi ya.
Ya Celal ne yapıyorsun Allah aşkına, bir şey söylesene.
Ya güven bana, in aşağı, haydi, haydi çabuk! Çabuk, oraya girin. Herkes mutfağa girsin. Gir hadi, gir. Geç hadi.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ya geç hadi, geç. Gir lan içeri. Yürü hadi. Yürü içeri hadi. Haydi. Ya geç hadi, geç. Geçin hadi. Geç hadi, geç. Çabuk ol, çabuk, çabuk, çabuk.
Mahur bu adam senin koruman değil mi? Evet, hayır değil. Çok uzun zaman önce çıktı işten. Onun intikamını mı alıyor şimdi? Ya hayır, ne alakası var? Arkadaşlar bir sakin olur musunuz lütfen? Anlayacağız. Anlayacağız, bir sakin olun.
Ya ne sakini Mahur Hanım? Adam bizi rehin aldı, farkında mısın?
Ya farkındayım, tabii ki farkındayım.
Ya bırak, ben polisi arıyorum.
Lan! Polisi molisi arama kalk. Gel sen. Ver telefonu. Ver telefonu. Çantayı ver. Çantayı ver. Herkes telefonunu buraya koysun. Çabuk lan. Haydi.
Arkadaşlar herkes telefonunu koyabilir mi? Koyun telefonlarınızı verin.
Mahur Hanım bir şeyler yapın.
Tamam Celal. Celal ne oluyor, anlatır mısın?
Anlatacağım. Hadi güvenin bana. Ver şunu.
Bunun hesabını vereceksin.
Kimseye verecek bir hesabım yok benim.
Ne istiyorsun bizden kardeşim? Bırak gidelim.
Bir şey istedim yok. Kimse buradan dışarı çıkmayacak. Hadi daha, hadi daha. Ulan hadi ya. Hoş Nevzat.
Emret komutanım.
Alo Nevzat. Acil bir durum var. Ben şimdi Tophane'de bir sergideyim. Bu Hilal'le Kemal'i arıyorum. Niye açmıyorlar oğlum bunlar? Neredeler?
Bilmiyorum ki. Merkeze toplantıya gidiyordu. Daha demin konuştum ben. Telefonu yoktur onun yanında.
Yok tam da sırasıydı.
Ya ne oldu ki?
Bu Behram tepemize bir sniper yerleştirmiş. İçeride C4 koydum diyor şerefsiz.
Ne? Niye ama?
İlhan'ı istiyormuş. Vermezsek Mahur da ben de buradaki insanları da öldürecekmiş. Acil gelmen lazım.
Öyle bir şey yok. Sık dişini, geliyorum ben. Polise de haber veriyorum.
Tamam yok yok polise haber verme. Polise haber verme. Gelirlerse burada parçamızı bulamazlar.
Anlaşıldı, geliyorum. 15 dakikaya oradayım.
Tamam acil gelmen lazım, hadi bekliyorum haydi. Bak insanları burada rehin aldım. Yani öyle sanıyorlar en azından. Haydi eyvallah eyvallah.
Tamamdır, tamam.